Adam hatimle namaza denk gelmiş. Teravide normal cami diye girdi. Hatimle namaz kıldı. Hatimde ne var yani? Zaten seri okuyor. Hafızlar güzel de okuyorlar çoğu. Seri okuyor bilmem ne. Oldu bir dakika, 2 dakika fark ediyor. Yani hatimle kılanlan öbürünü 30 dakikada çıkıyor, bu 50 dakikada çıkıyor. Yani çok da bir şey yok ama adam yandım Allah diye çıktı dışarı. Dedi ki ben dedi bu namazın sonunu getiremeyeceğim dedi. Niye? Bu ne kadar okuyor dedi ya. O da zannetti Elem Tera Keyfe'den aşağı başlamış gidecek. Öbürleri zaten hepten Nun diyor, Allahu Ekber diyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Adam da anlamıyor ya. Tevrat'tan mı okuyorsun, İncil'den mi? Nun diyor, Allahu Ekber. Ya nun bir ayet midir? Ayetse tamam kurtarır ama o kadar da olur mu ya? Bari Elif, Lam, Mim de üç harf olsun ya. Allah'ım ya Rabbim. Bir kıza aşık olmuş. Uykusu kaçıyor, yiyemiyor, içemiyor. Bu aşıklıklar şimdikiler tabii numara. Şimdi aşık maşık yok. Adam diyor ne var dedi, aşığım diyor, kızı bana vermediler bilmem ne diyor. Kaç kilosun? 85. Lan 85 kilo aşık mı olur? Aşıkın erimesi lazım <laughs> açlıktan. Kimi kandırıyorsun ya? Ondan sonra sabah 9'da arıyorsun, uyanamıyor. Aşık olan gece uyuyabilir mi ya? Nereden uyduruyorsun? Her şeyin naylonu çıktı ya. Aşkın da naylonu. Her şeyin suyu çıktı, limonu çıktı ya. Sıktı, sıktılar, bitirdiler her şeyi. Hakiki aşık olsa, sonra onu gizlese, çünkü gizlemesi de lazım. El alemin kızı veya el alemin erkeği. Yabancı. Millete anlatacak hal yok. Ama şimdi zaten rezillik. Gizlerse ve o dertten de ölürse, ha harpte şehit olmuş, ha yatakta şehit olmuş. Çünkü neden? Harama bulaşmadığı için. 4 kişi masadayız. 2 çocuk, karı koca. Hepsinin elinde bir telefon. Telefonu zaten yemeğin içine düşürenler de var. Yediği yemeği, çorbayı telefonun ekranına dökenler de var. Devamlı telefon. Ya bir besmele çek. Ya arada bir salavat oku, bir hamd et. Bir Allah'ın nimetlerine bak. O böyle bakıyor, o kendi öndekine bakıyor, o şöyle, o şöyle, o şöyle. Herkes bir şeyler böyle. Ondan sonra ağzına götürürken burnuna götüren var. Böyle yemek yemeye uğraşıyorlar. Yemek bitti. Ne oldu? Yemekte buluştuk. Nerede buluştuk ya? Yemekte memekte buluşmadık ya. Bir saat oturduk, hal hatır sormadık, bir faydalı ilim müzakere etmedik, birbirimizin haline ahvalinden bilgi almadık, istişarede bulunmadık ve kalktık gittik. Şu anda durum bu.
Bu gençlikten daha ne bekleyeceksin ya?
Millet artık koca karılar bile birbirine telefonumuz dinleniyor galiba demeye başladı. <laughs> Allah Allah! Seni de ne dinleyecekler? Pırasanın tarifini mi öğrenecekler? Hacı anne yani lahananın ezmesini mi anlatacaksın ya? Herkes böyle paranoyak olmuş. Dinleniyoruz galiba, yankı yapmaya başladı diyor. Allah Allah, yankısı ne olur bilmem nesi ne olur. Kardeşim, Mevla diyor ki hepinizi gözetimdeyim. Her şey takip altında. Bir şey kaçmaz. Sen de anca Yahudi'den kork, İsrail'den kork, Amerika'dan kork, CIA'den kork, Mossad'dan kork.
Şimdi Süleyman Bakanımız aradı. Tam buraya girdim. İşte bir meşhur birisi var yanında. Ya diyor bu çok iyi adam ama dedi. Hepinizin bildiği biri de neyse isim vermeyeyim. Ya dedi 3 kişiyiz burada dedi. İkimiz namaz kıldık cemaatle. Bu dedi kılmıyor. Dedim ne yapalım dedim yani kılması lazım dedim. Dedi bu peygamber soyundanmış dedi. Onun için ben kılmasam da olur dedi. Dedim ya peygamberin kendisi kılmadan duramıyor da soyu nasıl kılmadan duracak dedim. Ya dedi tipik bir cübbeli hoca cevabı dedi ya. Başladılar patlattılar gülmeyi. Yani şimdi arkadaş peygamberin soyu olsan ne olur, seyit olsan ne olur, şerif olsan ne olur? Namaz kılmayan, kılmadıktan sonra yani senin nesebin, soyun, sopunda zor yani kurtarır. Onun için namaz, dinin direği namaz kardeşlerimiz.